Bu sorumuzda parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. Minyatür Latince miniari kökünden gelir. Sözlük anlamı çok ince işlenmiş küçük boyutlu resim ve bu tür resim sanatına verilen addır. Orta Çağ'da Avrupa'da el yazma kitaplarda baş harfler kırmızı boyanırdı. Bunun için Latince adı minium olan kurşun oksit kullanılırdı. Minyatür kelimesi buradan türemiştir. Osmanlıca'da nakış veya tasvir yapan sanatçıya da nakkaş veya musavvir denirdi. Evet, burada ne yaptı? Latince'deki minyatürle Osmanlıca'daki nakış ve tasviri karşılaştırdı. O yüzden D'ye gitti. Minyatürler el yazması kitaplarda metnin içeriğini açıklamak için yapılan resimlerdir. Evet, hemen tanımlamayı da ne yaptık? Burada gördük. O yüzden boyutları küçüktür. Günümüzde bu minyatürler kıymetli birer tarihi belge niteliğindedir. Evet, baktığımız zaman nitelemeyi de gördük mü? Kıymetli tarihi belge değil mi? Ondan sonra yukarıya çıktığımızda ne yaptı bize? Açıklama yapmak için yapılan resim dedi. Ondan sonra baktığımız zaman küçük boyutlu resim dedi. Bunların tamamı nedir? Tabii ki niteleyici ifade. O yüzden E de gitti. Parçada bize baştan sona minyatürle ilgili bilgi veriyor mu? Evet, o yüzden açıklayıcı bir metin bu. Hiçbir yerde örneklendirmeye değinmediği için cevabımız B seçeneği oldu. İkinci sorumuza bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. James Bond hayranları Nagasaki'den yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta bulunan Hashima'yı duymuşlardır. 2012 yılında çekilen Skyfall'da Javier Bardem'in oynadığı Raul Silva bu adada yaşıyordu. Bu küçük adada 1887 ve 1974 yılları arasında işletilen bir denizaltı kömür madeni vardı. 1959'da nüfusu 5259 kişiye ulaşmıştı. Bu rakam kilometre başına 216.264 kişiye eşit ve o tarihte adayı dünyanın yüz ölçümüne göre en yoğun nüfuslu adası yapmaya yetiyordu. Evet, böyle ne yaptık? Bir sürü sayısal veri gördük. O yüzden bu gitti. Baktığımızda şurada yüz ölçümüne göre en yoğun nüfuslu adası dediğine göre ne oldu? Karşılaştırma da gitti. Devam edelim. Adaya apartman blokları, deniz surları, bir okul, hastane, belediye binası, sinema, dükkanlar, paçinko, bir Japon oyun salonu ile birlikte komşu adaya bağlanan 4 maden şaftı inşa edildi. Adadaki inşaat çalışmalarının çoğu 1930'lardan 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar zor şartlara maruz kalan zorunlu işçi ve savaş esirleri tarafından yapıldı. Evet, şöyle baktığımız zaman maruz kalmak nedir? Deyim değil mi? O yüzden bu da gitti. Parça baştan sona bize ne yapıyor? Hashima'yı anlatıyor değil mi? O yüzden burada açıklama da var. Ama hiçbir yerde alıntılamaya başvurulmadığı için cevabımız D seçeneği oldu. Bu sorumuzda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır dedi. Ön yargılı olmanın iyi bir şey olmadığına dair genel bir kanı vardır. Uzmanlar, rehberler ön yargılardan kurtulmamız gerektiğini salık verip dururlar. Ancak insan ön yargılardan tamamen kurtulması mümkün olmayan bir canlıdır.
Örneğin herhangi bir olay yaşadığımızda olayı inceler, değerlendirir ve bir yargıya varırız. Bunu da çeşitli kısa yollar, tahminler kullanarak yaparız. Çünkü insan zihni kapasitesindeki bütün bilgileri ve ihtimalleri elden geçirip değerlendirdikten sonra bir sonuca varan bilgisayarlar gibi çalışmaz. Tahmini yollar kullanarak çalışır. Tahminci süreçler hız sağlar ama hata yapmaya açıktır. Bu yapısal kısıtlılık yüzünden insan rasyonelliği sınırlı bir rasyonelliktir ya da başka bir deyişle insan kısmen irrasyoneldir. İrrasyonellik ön yargı üretimi için gerekli zemin sunar dedi. Şimdi hemen parçanın başında bize ön yargılı olmayla ilgili genel bir kanıya değindikten sonra ancak deyip karşısında kendi fikirlerini sıraladı mı? Evet. Yani burada ne var? Görüş ve karşı görüş var. Dolayısıyla tartışmacı bir anlatımı gördük mü? Gördük. O yüzden de cevabımız D seçeneği oldu. Bu sorumuzda bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur dedi. Kamuflajı sanata dönüştüren çalışmalarından dolayı görünmez adam olarak tanınan başarılı sanatçı Liu Bolin, Çin'in bitip tükenmek bilmeyen hava kirliliği sorunu unutulmaz sanatsal bir eyleme dönüştürdü. Bolin, Pekin'in doğu yakasında açık bir arazide 7 kişiyi arka planına aynı desene boyayarak kirli havanın içinde yok etti. Sanatçı ilginç projesini anlattığı bir röportajında bu durum karşısındaki tavrımı yansıtmak için insanların pasif bir şekilde değil bilfiil yok olmalarını tercih ettim diyor. Bolin'in eşsiz çalışması başkentte hava kirliliğinin kritik seviyeye ulaştığı rapor edildikten birkaç gün sonra yayımlandı. Çin'de meydana gelen hava kirliliği küresel ölçekte mücadele ettiğimiz iklim değişikliğinin belirtilerinden yalnızca biri. Evet, baktığımız zaman bize ne yaptı? Burada önemli bir sanatçı olan Liu Bolin'le ilgili bilgi verdi. O yüzden açıklama tekniği var. Niteleyici sözcükler baktığımız zaman başarılı sanatçı, açık arazi, kirli hava derken buralarda var. Tanık gösterme yok çünkü tanık gösterme olabilmesi için bu parçayı yazan yazarın kendi görüşü olması lazım. Ve görüşüne ne yapacak? Düşüncesine destek olarak burada bir ünlü kişinin veya o alanda uzman bir kişinin adına, soyadına ve sözlerine yer verecek değil mi? Dolayısıyla tanık gösterme yok, bu kaldı. Anlatıma beğeni duygusunu ne yaptık? Şurada hemen baktığımız zaman nerede gördük? Evet, bize ne dedi? Bu durum karşısındaki tavrımı yansıtmak için insanların pasif bir şekilde değil, bir fiil yok olmalarını tercih ettim diyor. Bunun hemen altında da eşsiz çalışma derken hem anlatıma beğeni duygusunu kattığını gördük hem de üzerinde alıntılamayı gördük. Dolayısıyla hiçbir yerde tanık gösterme olmadığı için cevabımız C seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda bu parçanın yazarı düşüncesini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur dedi. Hep görmeye alışık olduğumuz filmlerin yanında sinema dünyasında deneysel amaçlarla yapılan filmler de bulunuyor. İnsanın hayal dünyası ve hedeflerinin sınırlarıyla eşit sınırlara sahip olan bu deneysel filmlerin son zamanlardaki en ilginç ve en dikkat çekeni ise İsveçli yönetmen Anders Weberg'in Ambiyans adlı çalışması.
Yönetmen Weberg'in son çalışması olan film hakkındaki en ilginç bilgi ise 2020 yılının son gününde tüm kıtalarda aynı anda gösterilmeye başlayacak ve 720 saat yani 30 gün sürecek olması. 2014 yılında 72 dakikalık bir tanıtım fragmanı yayımlanan filmin yakın zamanda yayımlanan kısa fragmanın ardından 2018 yılında 72 saat süren bir uzun fragmanı da yayımlanacak. Yani böyle ne yaptı bize? Deneysel filmle ilgili örnek olarak Anders Weberg'in Ambiyans adlı çalışmasını verdi ve bununla ilgili açıklamalar yaptı değil mi? Dolayısıyla burada tanık gösterme, tartışma, alıntı yapma, duyguların yansıtma yok. Doğrudan örneklendirme var. O yüzden de cevabımız C seçeneği oldu. Altıncı sorumuzda bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak karşılaştırmadan yararlanmıştır, örneklendirmeye yer verilmiştir, çoğullaştırmaya yer verilmiştir, benzetmeye yer verilmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur dedi. Anadolu tedavi gücü yüksek ve aromatik bitkilerin varlığı konusunda Avrupa'ya oranla kıyas kabul etmez biçimde üstündür. İnsanlığın beslenmesini sağlayan tahılların dünyaya yayılış yeri olan Anadolu, binlerce yıldan beri ilaç yapımında kullanılan bitkileri de barındırmaktadır. Mantar çeşitleri mersinler, ekinezyalar, biberiyeler, ısırgan otları, sarı sabır otları, hayıtlar ilk anda akla gelenler arasındadır. Evet, şöyle ne yaptı bize? Anadolu'da yetişen çeşitli ilaç yapımında kullanılan bitkileri saydı değil mi? Dolayısıyla örneklendirmeyi gördük. Şurada da Avrupa'ya oranla kıyas kabul etmez biçimde derken karşılaştırmayı gördük. Aynı zamanda mantar çeşitleri, mersinler, ekinezyalar, biberiyeler, ısırgan otları derken çoğullaştırmaları da gördük. Devam edelim. Günümüzde de Torosların Aladağları yöresinde Adana köklerinden elde edilen sakız aç karnına balle yenilerek mide ve ülser hastalıklarını iyileştirmesinde kullanılmaktadır. Balıkesir yöresinde katran ardıcının meyveleri mide hastalıkları, bronşit tedavisi amacıyla yenilmekte ve çay içilmektedir. Balıkesir yöresinde kızılcık ağacının meyveleriyle kayın ağacının kabuklarından ishal kesici olarak yararlanılmaktadır dedi. Şimdi baktığımızda hiçbir yerde benzetme gördük mü? Hayır, o yüzden bu gitti. Cevabımız 1, 2, 3 yani C seçeneği oldu. 7. sorumuzda bu parçanın anlatımında 1. Benzer mekanları karşılaştırma, 2. Açık alanları betimleme, 3. Doğayı devinim içinde yansıtma, 4. Anlatıma beğeni duygusu katma yaklaşımlardan hangilerine başvurulmamıştır dedi. Herkes bilinen yerleri anlatır fakat benim şimdi anlatacağım derecede büyük, özel, ıssız ve sakin koyları anlatacak pek kimseler çıkmaz. Gördüğünüz bütün koyları hayal edin, deniz ve ardında kumsal. Öyle değil mi? Buranın farkı denizin yamacında, güneyinde ve doğusunda çimenlerle dolu bir alan olması. Evet, şurada ne yaptık? Açık alanların betimlendiğini gördük. Denizin berraklığı ile cezbedici, çocukların koşup oynayabileceği muhteşem bir yer. Evet, şöyle anlatıma beğeni duygusunun katıldığında ne yaptık? Muhteşem bir yer derken gördük.
Bahsettiğim bu ıssız ve sakin koylarda çoğu kişinin korkusu güvenlik. Şimdi şöyle baktığımızda burada ne yaptı? Bize gördüğünüz bütün koyları hayal edin, deniz ve ardında kumsal. Öyle değil mi? Evet, burada aslında ne yaptı? Benzer mekanlarda karşılaştırdı değil mi? Devam edelim. Gerçi bu da anlamsız çoğu zaman. Büyük şehirlerde yolda yürümek inanın daha tehlikeli. Bu tür koylarda sizi rahatsız edebilecek tek hayvan geceleri domuz olabiliyor. O da zaten gürültü yaptığınızda kaçar. Saldırma olasılığı yok denecek kadar azdır. Issız koylarda incin top oynuyor sanmayın. Elbette birkaç aile olabiliyor fakat çok az. Deniz sonrası duş konusuna gelince asla çekinmeyin. Tuzlu su saçlarınıza ve vücudunuza zarar vermez. Aksine derinize ve vücudunuza D vitamini emiliminde faydalı olur. Korkmayın dedi. Evet, baktığımız zaman bize doğayı devinim içinde yansıtmayı hiçbir yerde vermedi. Çünkü doğanın burada hareketli bir şekilde betimlendiğini hiç gördük mü? Hayır, hep durağan şekilde betimlendi. O yüzden 3 numaraya ulaşılamayacağı için cevabımız yalnız 3 B seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.